Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
<laughs> Bugün kesin kazanıyoruz arkadaşlar.
Woohoo! Günlerdir okul takımının maçını bekliyorum. Muhteşem olacak. Muhteşem!
Arif, bizim kalede kim var?
Dördüncü sınıflardan Ahtapot Ahmet var. Asla gol yemez.
Ben bu okul maçına gitme işini hiç sevmedim.
Bizim ufaklıklar kesin kaybeder. Gitmeye gerek yok.
Şebnem, moral bozmasana. Murat, hadi biraz heyecanlan sen de. Niye gelmek istemiyorsun?
Çok bağırılıyor maçta. Hiç sevmem.
Ona bağırmak değil, tezahürat denir Murat. <laughs> Hadi arkadaşlar. 1, 2, 3, servis!
Hadi Murat sen de, sen de.
İstemiyorum Merve. Niye futbol maçına gidiyoruz sanki? Bu okulun daha sessiz spor takımları yok mu?
Sessiz spor ne ufaklık? 1, 2, 3 tıp takımı mı kuracağız? <laughs>
Ya mesela tenis. Harika bir spor. Böyle bir sağa bir sola bakar bakar durursun. Çıtını da çıkarmazsın.
Tenis değil ama okulun badminton takımı olsa ben kesin katılırdım. Badminton oynamaya bayılırım. Muhteşem bir spor. Bak şimdi ortada bir file var. Karşılıklı iki kişinin elinde de raketler var.
Tenis bu işte. Niye bilmediğim isimler söylüyorsun ki Merve?
Badminton bu, badminton.
O ne ki?
O zaman anlatıyorum. Günün sporu badminton. Tın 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 tın.
Evet benzer tenise ama topu farklıdır. Özel tüyden yapılır, vurdukça havalanır. Değişik bir spormuş,
Kaç kişiyle yapılır? Tekli ya da çiftlidir. Aynı tenis gibidir ama oynandığı yer tenis kortu değildir. Tenis kortu değilse deniz şortu mu yoksa? Ne diyorsun ufaklık? Ne biçim bir soru bu? Topu rakip alana atınca kazanırsın. Badminton oynayınca hoplar ve de zıplarsın. Oynayalım badminton, rakipleri alalım. Tüy topa sertçe vurup karşıya yollayalım.
Başka ne var böyle ilginç spor?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Hem de tenise hiç benzemiyor.
Masa tenisi mi diyeceksin?
Bak şimdi, bak şimdi.
Murat dur, sinirlenme. Oyuna başlıyoruz. Spor bulmaca.
<laughs> Çengel bulmaca. <laughs> Ne?
Ne alaka Arif?
Bulmaca türlerini saymıyor muyuz?
Hayır Arif, spor türlerini sayıyoruz. Anlatıyorum oyunu. Murat aklından bir spor dalı tutacak. Zekai onu bilmeye çalışacak. Murat ona 3 tane ipucu verecek.
<laughs> Keşkül gibi bir oyun.
Tamam, harika. İlk ipucu. Bu sessiz bir spor.
Böyle ipucu mu olur Murat? Cevap ne? Kütüphane bol mu?
Tamam peki. İkinci ipucu. Fiu, fiu.
Ha, buldum buldum. Olimpik roketçilik. Sporcular en hızlı giden, en yükseğe çıkan roketleri tasarlarlar ve fırlatırlar. Ay'a ilk ulaşan kazanır.
Hayır Zekai. Tamam. Son ipucu. Bu sporda yay kullanılır, yay. Bil artık.
Ha, buldum. Okçuluk.
Ha, bayağı hızlı oldu.
Harika. Sıra sende Zekai. Sen tutuyorsun, Arif bulmaya çalışıyor.
Basketbol, basketbol hem de 3 sayılık turnike.
Bravo!
Arif potaya doğru bakıyor.
Yaparsın Arif.
Arif seyircilere bakıyor.
Yürü Arif, yürü.
Arif tekrar potaya baktı. Arif gidiyor. Arif!
Yeter! Susun artık ufaklıklar.
Arkadaşlar aranızda eğlenmeniz bittiyse oyuna dönelim. İlk ipucum şu. Bu sporun içinde 3 spor vardır.
3 tane sporumu bileceğim şimdi.
Hayır Arif, bu 3 spor tek spor oluyor. Ah, tamam neyse. İkinci ipucu. Bu sporda koşulur.
Çok yorucu bir spor o zaman.
Böyle ipucu olmaz Zekai. Neredeyse her sporda koşuluyor.
Tamam peki son ipucu. Bu spor olimpiyatlarda da oynanır.
Olimpiyatlarda 33 tane spor var Zekai. Nereden bileyim hangisi olduğunu?
Bilemedin zaten. <laughs> Cevap triatlondu.
He? Triatlon ne Zekai?
Sakine abla, sen biliyor musun triatlon ne?
Ha? Telefon mu? Aa, bana mı? Aa, alo, buyurun. Kimse yok. Ay, yanlış aradılar galiba.
Telefon değil Sakine abla. Triatlon!
Fiu! Lan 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 lan! Triatlon!
Çok değişik bir ismi var, bu sporcular ne yapar? Triatlon yapar onlar.
Koşar mı?
Koşar.
Yüzer mi? Yüzer. Peki başka ne yapar? Bisiklete biner. Üçü de var mı onda? Hepsi triatlonda. Nasıl olur aynı anda? Hayır Şebnem, sırayla.
Triatlon sporcusu çok dayanıklı olmalı. Gölde, nehirde yüzüp bisiklete atlamalı. Bisikletten inince
uzun uzun koşmalı.
Triatlonda yüzerler, bisiklete binerler. En sonunda koşarak
yarışı bitirirler.
Sıra bende, sıra bende. <laughs> Hadi Şebnem, bul.
İpucu vermen lazım ya Arif.
Doğru, tamam. Uzun.
O nasıl ipucu Arif?
Tamam, dur. Çok yüksek bir yerden atlanıyor ve sırık var.
Ha, sırıkla atlama.
Aa, nasıl buldun ama hemen?
Arif sen söyledin ya.
Yusuf dinle şimdi ufaklık.
Heh.
Tuttuğum sporda bir şey atılıyor.
Ne atılıyor, top mu? Yakar top mu? Yakar top mu?
Of, hayır Yusuf değil. Bu sporu yapan sporcular dönüyor ufaklık. Anladın mı?
Yok, bulamadım.
O zaman şunu dinle. Bu da sana son ipucum. Tak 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 tak.
Kim o?
Kapı tıklatma.
Aa, hayır Yusuf, bilemedin ufaklık. Çekiç atma olacaktı.
Çekiç atılır mı Şebnem? Ya birinin kafasına gelirse? <laughs>
O zaman günün sporu çekiç atma. Da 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 da.
Bu sporun adı ne ki? Çekiç mi atıyor biri? Gerçek çekiç değil ki bu. Çelik telli metal bir top bu. Döndüre döndüre atmalısın onu.
En uzağa atan kazanır oyunu. Nasıl metal bir top, oldukça ağır bir top. Onu nasıl atıyorlar, dönerek fırlatıyorlar. Anladım mantığını, sporun amacını. En uzağa atanlar kazanıyor kupayı. Atletizmin bir dalı uzağa fırlatmalı. Gülle ve cirit gibi en ileri atmalı. En ileri atmalı.
Bence çok heyecanlı.
Doğru. Heyecanlı tabii ama bir servislik kadar değil.
O ne ki Hüsnü amca?
Bir spor. Tabii ki...
Hüsnü amcanız buldu. <laughs>
Nereden biliyorsun Zekai? Evet, ben buldum. Bu sporda amaç okul servisini en iyi şekilde sürmektir. Çok zor bir parkuru vardır.
Nasıl bir parkur?
Servisler önce tepe taklak giderler. Sonra bataklıktan geçerler. Sonra yüzerler. Bu aşamaya kadar gelebilen sporcular ise finale kalırlar.
Ne yaparlar finalde Hüsnü amca?
Uçarlar.
Uçarlar mı?
Sen yapıyor musun bu sporu Hüsnü amca?
<laughs> Yapmaz mıyım? Servislikte dünya şampiyonluğum var benim.
Senin mi? Nasıl?
Çünkü benden başka bu sporu yapabilen yok. <laughs>
Aa, neden?
<laughs> Arif, Arif. Çünkü böyle bir spor yok. Hala anlamadın mı? <laughs>
Tamam peki. Belki de yoktur. <laughs> Olsaydı da ben birinci olurdum ha. <laughs> Ama futbol diye bir şey kesinlikle var. Üstelik okul takımının da maçı var. Hadi hadi çocuklar inin bakalım. Başarılar çocuklar.
Hüsnü amca. Hüsnü amca, burası futbol sahası değil ki, yüzme havuzu.
Nasıl olur ya? Aa, yanlış geldik eyvah.
Aa, Hüsnü amca!
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda.
Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.